Merhabalar sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Kasım ayına özel genel kahve bakımı yapmak istiyorum. Merak ettiklerinize lütfen siz niyetlerinizi alın. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi alıyorum. Bir bakalım. Ee, hangi burçtan olduğunuzda hiç fark etmiyor arkadaşlar. Sadece niyet alıp dinleyin beni. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, bakalım. Şimdi canlarım benim, burada uzun süreden beri siz bir e, haber bekliyorsunuz. Yani bu haber genel anlamda her şey olabilir. Kiminiz işte, kiminiz aşkta, para konusunda olabilir. Hani ne haberi bekliyorsunuz uzun süreden beri? Mesela bunu böyle dinleyin. Devam edelim. Şimdi burada e, kısmetinin kapalı olduğunu düşünüyorsun. Yani maddi konularda ya da işte ilişki konularında diyorsun ki bazılarınız bunu diyor. Benim kısmetim kapalı, hiç e, rast gitmiyor bazı durumlarım. Hani ondan e, sebep e, mutlu değilim diyorsun. İşte sen bu bakış açısını böyle bir o kadar sabitlemişsin ki kafanda e, hayatına güzel şeyler çekemiyorsun. İyi şeyler düşün arkadaşım ve bu Kasım ayı sana aslında çok iyi gelecek. Biraz düşünce olarak kötüyü hayatına çektiğini, yani iyi bir şey düşünemediğini, o yüzden bazı şeyleri üst üste yaşadığını gösteriyor bakım. Ayrılık kararı, kararı alanlarınız olmuş ya da bu süreç bazılarınızda yaşanıyor arkadaşlar. Tabii genel bir bakım bu. Hepinize uymayabilir. Ama bu, bu süreci yaşayanlar için bu hemen olmayacak. Yani bu durum biraz böyle e, ağırdan işleyecek. Hemen düzelmeyecek de. Ayrılıkta gözükmüyor arkadaşlar. Bazı kişilerin karışması, akıl vermesi bundan sebep oluyor gözüküyor. Ama siz e, biraz fevri davranışlar yapabilirsiniz. Bu sıralar böyle bir düşünmeden konuşabilirsiniz. Bu konuda, bu ayrılık aşamasında olan evliler için özellikle bu bölümü söylüyorum. Evet, devam edelim. Ee, iki kişi bir araya gelip kafa kafaya verip bir konuşma yapacaksınız. Bu bir yüzleşme gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu Kasım ayında olacak. Yani bu bir küs olduğunuz bir beraberlik ya da küs olduğunuz bir arkadaşınız, ailenizden birisi bile olabilir. Küslükte sanki bir yüzleşme olacak görünüyor bu Kasım ayında. Evet, güç senin elinde. Bak o kadar güçlüsün ki aslında ama sevdiklerine karşı çok zayıf görünüyorsun. Hani yani elin açık, cömertsin ama bazı kişiler bunu kullanıyor arkadaşlar. Özellikle bir e, bayan var, arkasında bir erkek var. Bu kişiye biraz dikkat etmenizi isteyeceğim. Bunlar karı koca olabilir, bunlar birbirini tanıyan insanlar olabilir ama sen göremiyorsun bazı şeyleri ve çok cömertsin. İyi niyetin çok fazla gözüküyor.
Ve bazı kişiler bunu kullanıyor. Tabii herkes değil. Bazı kişiler bunu sen hissedeceksin, göreceksin, anlayacaksın. Ondan sonra da mesafe de koyacaksın yani bu kişilere. Belki bunu yapmış bile olabilirsin. Evet, kalpte kırgınlıklar var. Senin kırıldığın konular var. Sevdiğin insan seni konuşarak kırmış olabilir. Ya da eşin. Devam eden beraberliklerde biraz soğukluk var ama düzelecek bu Kasım ayında. Biraz inişli çıkışlı durumlar olabilir ilişki konularında ama sevgi kuvvetli gözükmüş. Beraberlikte böyle sıkıntılar olsa bile kadersel bağlar var çoğunuzun beraberliğinde. Mesafeli bir yola git gel yapacaksın. Hatta mesafeli yoldan bir para beklentin varsa bu da sana bu Kasım ayında gelebilir arkadaşım. Bereketin çok güzel çıkmış. Artık böyle geride bırakıyorsun bazı sıkıntılarını, bazı sorunlarını ve e, bir bayan senden yardım isteyecek bu Kasım ayında bir para konusunda ya da e, bilmiyorum paraya da bağlı yani bu yardım isteği neyse sen bu insana yardım edeceksin. Ee, ve ağırdan işleyen süreçleriniz hızlanacak. Çoktan beri böyle yavaş ilerleyen iş durumlarınız açılacak. Kesinlikle arkadaşlar açılacak. Ve e, üçüncü kişilere ilişki konularında bir şey anlatmayın. Beraberliğinizi ya da evliysen evliliğini artık hayatına göre dinle beni anlatma arkadaşım, iyi gelmiyor. Bazılarınız bir kıskançlıktan sebep e, zorluklar çekiyor gibisiniz ilişki konularında. Yani bir taraf baskın karakter ama hanginiz bilemem. Biraz dikkat edin arkadaşlar. E, ve dualar diyor bakın, dualarınızın önü çok açık. Bu sıralar sıkça dua edin. Hatta çoktan beri maneviyatınızı güçlendirmişsiniz arkadaşlar. Bazılarınız cidden e, bazı konulara çok değer veriyorsunuz maneviyatınıza. Dualar e, edildiğini görüyorum. Ve ayrıyetten e, düzenli yapın yani bir e, böyle mesela seccade gözükmüş arkadaşlar, her yerde böyle serili ama vakitli vakitsiz kılınıyor olabilir namaz. Dikkat edin, olur mu canlarım benim? Hani burada düzenli bir şeyleri yapmaya çalışın. Bu sıralar bunlar çok makbul olacak. Bir yere gitme düşünceleriniz var. Bunlar ansızın da bir yer, bir yere gitmek olabilir. Bir anda gelişebilir. Ama bazılarınız gerçekten düşünüyor, yapmak istiyorsunuz ve gideceksiniz. Yolunuz açık. yedi rakamı çıkmış. yedili bir vakitte. Yani bu Kasım'ın yedisi olur, on yedisi olur, yirmi yedisi olur ya da saat yedi olur. Hani arkadaşım yedili bir vakitte çok sevineceğin, sürpriz bir gelişmeye bu Kasım ayında hazır ol. Yani bu durum sürpriz olarak gözüküyor. Hatta bakın Bebek haberi alanlar olacak bu Kasım ayında. Hatta bebek haberinin anlamı benim bakımımda şudur. Ee, yeni doğum, hani haberi de alabilirsiniz, hamile haberi de alabilirsiniz. Fakat yeni başlangıçlar, sıfırdan başlangıçlar. Bazılarınız sıfırdan da başlayabilir ilişkiye. Yani uzun süreden beri gelgitli bir beraberliktir ama e, bir şeyler değişecek yani ciddiye de gidebilir, ilerleyebilir. Bir değişim var yani ilişki konularında tamamlanma olacak bazılarınızda. Kesinlikle bunu yaşayanlar olacak arkadaşlar. Bana yazın lütfen. Yeni bir arkadaş edinebilirsin bu Kasım ayında. Yeni bir işe girenler var sanki. Yeni ortam, yani yeni bir değişim ortamda yeni insanlar tanımak görünüyor arkadaşlar. Size iyi gelecek. Enerjinizi yükseltecek birileri hayatınıza bu sıralar girecek bu Kasım ayında. Evet canlarım benim. Boğaz çakran, biraz üşütme konuların olacak. Bedensel bir yorgunluk, kafa yorgunluğu. Bazı şeyleri çok düşünerek e, bünyenizi yoruyorsunuz. Yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Kiminiz de böyle e, bilgisayar, böyle bir internet, böyle nasıl desem beyin yorgunluğu çok var arkadaşlar. Ne iş yapıyorsanız hani internette çok oturuyor olabilirsiniz, başında olabilirsiniz. Belki işiniz bundan sebep ama e, bu sıralar biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Kesinlikle bir vakit ayır kendine. İzin alabilirsin bu sıralar bir böyle e, rahatsızlanabilirsin bu Kasım ayında. Hani grip, nezle olarak görünüyor. Ara hastalığına tutulabilirsin. Şok haberler alacaksın. Şok haberler. Bunlar yakın çevrenle alakalı olacak. Şaşıracağın haberler. Mesela bir eşin ayrılması. Yani sizin yakınınızdan birisinin bir ayrılık sürecini duyabilirsiniz. Mesela bu Kasım ayında. Bunlar ayrılır mı? İhtimal yüksek gözüküyor. Ama olaylara çok dahil olmayın arkadaşlar. Duyacağınız şeyler sizi şaşırtacak. Bir de bir para, miraslık konuda bir haber alanlarınız olabilir. Yani bir yerde bir hakkınız, bir payınız varsa bu Kasım ayında bunlar duyulabilir, gündeme gelebilir, konuşulabilir arkadaşlar. Bazı kararlar alınabilir. Evet. Beyaz eşyan mı bozulacak? Elektrikli bir eşyan bozulacak arkadaşım. Değiştirmek isteyeceksin. Hatta yenilemek isteyeceksin. Takside girenleriniz olabilir bu anlamda. Şimdi köpek balığı çıkmış. Çoktan beri çıkmıyordu arkadaşlar bakımlarımızda. Bir sinsilik var, düşmanlık var etrafında. Hani bunları göremiyorsun. Aslında önceden iyiymişsin bu kişiyle. Bir kişi var ve erkek enerjisi gözüküyor. Aslında aranız iyiymiş. Sonradan bir şeyler olmuş aranızda ve bu kişi şu an sinsilik yapıyor. Gizli düşmanlık yapıyor sana. Bayan olarak göremedim ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bayan erkek karışık. Yani şimdi erkek bir bayandan da akıl alıyor olabilir. Bu sinsiliği bundan sebep de yapıyor olabilir.
Böyle de gözüktü arkadaşlar. Büyük bir kısmet var, balık var ama balık böyle şu an daha e, hareket halinde değil. Hani böyle bir, bir kısmetim var da sana bir vakti varmış gibi. Bu Kasım ayının sonunda ya da aralığın başında olabilir. Sevineceğin e, bir maddi konu var burada. Bir hmm, zam alabilirsin dediğim süreçlerde ya da işte büyük bir para beklentin varsa bu para bu ay sonunda gelebilir. Ya da bir işle alakalı bir anlaşma, bir imza konuların olabilir. Kesinlikle kalıcı bir şeyler hayatına da bu Kasım ayında dahil olacak. Evet, onundan sonra sanki bir rahatlama var, bir huzur var. Şu an bir enerjiler düşük gibi arkadaşlar çoğunlukla. Ama Kasım ayının onundan sonra ben enerjinizin yükseleceğini görüyorum. Kova burcundan bir haber alabilirsin. Kova burcundan bir sevdiğin varsa ve e, akrep, akrep burçları bu sıralar bir maddi konuda yükselebilirsiniz. Bunları görüyorum. Ve boğa burcundan da sevdiğin varsa sana bir adım atabilir. Hani hızlı gelişmeler bu kovayla boğada gözüküyor ve e, akrep. Akrepte de para konusunda şahlanacak. Sanki para konusunda elinde e, akreple yengecin böyle bir e, işareti var. Rızkın artacak arkadaşım. Genelde hepinize bir kısmet artışı var ama bu burçlar daha böyle yükselecek sanki maddi konularda. Ve e, balık burcu da bir sevdiğin varsa bu kişiyle de aranızda bir soğukluk olabilir. Dikkat edin. Hani ya da ben bunu yaşıyorum zaten küsüz diyorsan da yeniden bir adım atıp tekrar gidebilir. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Ee, ağır bir hastanız var. Bu kişi bir ameliyat olma durumu var. Hani o an, o süreçten sonrası çok önemli olacak. Bir sağlık konusunda bir değişim gözüküyor yani arkadaşlar. Hani e, bir tedavi konusunda e, biraz daha bu süreç uzayacak gibi. Dikkat etsin yani bu kişinin yaşı var gibi. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.